Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kur'antedavisi.com'a hoş geldiniz. Konumuz Felak, Nas ve Ayet-el Kürsi'nin önemi ve Fatiha-i Şerif'in önemi. Felak, Nas, Ayet-el Kürsi ve Fatiha-i Şerif'in önemi. Konu bu. Çünkü çok küçük bir video yapmak istedim. İnsanlar maalesef Felak, Nas ve Ayet-el Kürsi'nin ve Fatiha-i Şerif'in ne kadar güçlü olduğunun farkında değiller. Özellikle bu alanda gayb aleminde ne kadar etkili ve güçlü olduğunu ve tek kalkanları ve silahı ve doktorları olduğunu bilmiyorlar. Biz bunu geçenleri bir konuşmamızda seminer yaptık burada, Londra'da ve açıkladık, bazı örnekler olarak verdik. İki kalkan, bir silah ve bir de tıbbi olarak ambulansımız var dedik. Tabii insanlara espri yaparak güldük biraz ama bu Felak, Nas, Ayet-el Kürsi ve Fatiha'dır. Allahu Teala bize Felak ve Nas surelerinde çok önemli bir zırh vermiştir. Zırh kendimizi korumamız için çok önemli, çok önemli ve hiçbir başka bir ayet kelime yok. Onun gibi, onlar gibi ve bizi onlar gibi koruyan. Ve yine aynı şekilde Rabbimizin bize kulum bana sığın dediği. Felek, kulum bana sığın. Düğüm atıp üzerine üfleyenlerden, sizin göğsünüze vesvese verenlerden, o sihir ve büyücülerden bana sığın diyor. Kul avuzu bi rabbil felek. Burada bunu söylüyor Rabbimiz bize. Allahu Teala bize bunu söylüyor. Bize diyor ki sığın bana. Bununla ben seni bunlardan koruyacağım. Başka bir ayet-i kerimede bana sığın bundan diye bir olay yoktur. Bu çok önemli. Bunu çok önemli ve bilmeniz lazım. İçerilikleri, mucizelerini biz insanoğlu olarak yaratıldığımız için algılayamayız. O kadar çok mucizesi ve çok şey var ki fazileti. Biz bunu algılayamayız. Sadece bildiğimiz bana sığın diyor Rabbimiz. Bunun içinde görünmeyenlerden, yarattığı bütün şerlerden. Aynı şekilde Nas suresinde de Kul auzu bi rabbin nas diyor.
Bana sığın. Cinlerden ve şeyatin olan insanlardan, yarattığım kötü varlıklardan bana sığın. Yine çok önemli iki ayet. Bunlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sihir yapıldığında nazil edildi. Bunlar indirildi. Bunlar o zaman bize verildi. Çok önemli iki kalkanımızdır. Bizi koruyan zırhlarımız bunlar. Aynı şekilde Ayet-el Kürsi. Ayet-el Kürsi kadar güçlü bir silah gayb aleminde cinlere karşı, şeytanlara karşı, kötü olanlara karşı yoktur. Yine hiçbir ayet-i kerime onun gibi değildir. Zaten onun faziletleri ve mucizeleri açıklamaya imkan yok, beynimiz algılayamaz. Sadece bir tanesinden 70.000 meleğin bize Allah-u Teala'ya bizim için zikretmesi var. Sadece o ayeti okuduğumuzda, sadece okunduğunda Allah-u Teala bize şeytanlar ve görünmeyen varlıklar, kötü cinlerden, onlardan, şeyatinlerden, onlardan ve şeytanlardan bize karşı onlara savaşmamız için, onları yakıp öldürebilmemiz için verdiği bir nimet ve bir silahtır. Biz dediğimizde hastalarımızda sabah, akşam ve yatmadan üçer defa Ayet-el Kürsi, Felak, Nas okunacak. Bu hem korunmaya alıyor, hem zırh şeklinde korunuyorsunuz, hem silahınız hazır bir şekilde mucizelerle korunuyorsunuz. Ve böyle bir uygulamanın tabii ki biz bilemeyiz esas mucizesinin ne olduğunu, ki korunduğunu biliyoruz. Bunları kullanmak gerek. Yine Fatiha-i Şerif. Hadis-i şerifimiz var ki sahabelerin bir <clears throat> akrep sokmasından meydana gelen olayda o kabile liderine Fatiha-i Şerif'i okumasıyla zehirin çıkıp akrepin zehirinden kendisine gelmesi bir nimettir. Yine Fatiha-i Şerif aynı zamanda bizim doktorumuzdur, ambulansımızdır, bize yetişen tıbbi olaydır, şifadır. En büyük şifa ayetidir. So bunlara inanarak bunları yaptığımızda Rabbimiz kulunun ameline göre, kalbine göre, inancına göre, onun inancına göre verir. So, siz nasıl inanıyorsanız ona göre verecek. Yani bu işin yöntemi budur. So, onun için Fatiha-i Şerif, Felak, Nas, bunlar çok ve Ayet-el Kürsi, bunlar bize verilen çok önemli gayb alemi, kötü şeyatin, şeytan ve cinlerle, nazarla, onunla, gözle, hasetle, sihirle savaşabileceğimiz olaylardır, ayetlerdir. Bunları küçümsemeyin, bunları devamlı ağzınızdan düşürmeyin, bunları çocuklarımıza öğretelim. Bunları çocuklarımıza güzelce öğretmek lazım. Nasıl? İşte cinler gelir yer size, öcü gelir möcü gelir olarak değil. Güzelce psikolojikman çocuklara nasıl söylenir? Bu seni korur, bu seni korur, bu seni korur.
Kötü rüyalar görürsen, onu bunu görürsen, çocuklarımız şimdi çok filmler izliyorlar. Korku filmleri her yerde. Ufacık ufacık çocuklar izliyor. Biz kaçıyoruz, evden çıkıyoruz, izliyorlar. Veya laptoplarında, orada burada veya iPad'lerinde izliyorlar. Onlara tabii ki engel olamıyoruz bazı şeylerde. So, bu nedenden dolayı rüyalarına giriyor. Korkuyorlar, gitmek istemiyorlar tuvalete. Bir sürü korkular var. Bunları yenebilmeleri için biz ufakken öğretmemiz lazım. Allah'tan başka bir şeyden korkulmaz. Eğer Allah'a sığınıp bu ayeti kelimeyi okursan hiçbir şey sana dokanamaz. He? Süpermen olursun, Spiderman olursun, Batman olursun. <laughs> Yani böyle güzelce, tatlıca tatlıca anlatmamız lazım. Korkutarak değil ama bilgilendirerek onların sevdiği şeylerle bir şey bulup onları psikolojikman etkileyip küçük küçük, nazar nazar, küçük küçük anlatılması lazım. Bu da çok önemli bir unsur. İnşallah size bunun özelliğini ve önemini açıkladık. Ayet kelimeleri Felak Nas, Ayet-el Kürsi ve Fatiha-i Şerif. Bunları sabah akşam ve yatmadan üçer defa okuyanları Rabbimiz koruyor. Ona zırh veriyor. Zırhları, her şeyleri melekleriyle. Bunları daha fazla yapan daha fazla korunur. Bunların yüzlük zikirleri de olabilir, sorun değil. Aşırıya gidilmesine gerek yok. Eğer zikir yapmak isterseniz en güzel zikirler, en güzel isimlerdir Rabbimizin. Esma-ül Hüsna'yı size tavsiye ederiz. Onun dışında fazla başka yerlere gitmenizi de tavsiye etmeyiz. Bütün faziletler, nimetler, her şey var. Rabbimizin ismi ve sıfatlarıdır. İçinde şirk yok, bir sakınca yok, bir sorun olmaz. Başka yerlerden gidip ilm, onu bunu bulup başka şeylere, imamların yazdıklarına, şeylere, bazı havvas ilimlerine inanırsanız oralarda sıkıntılar olabilir. Sizi de İslam'dan ayırabilir. Çok dikkat edin. Allah muvaffak eylesin, korusun. Onun dışında başka bir olayımız yoktu. Bunu açıklamak istedik. Çok önemli. İnşallah paylaşırsınız. Ki ümmeti alem, onlar da ümmeti alemimizde öğrensinler. Farkına varsınlar ki ne kadar önemli bir ayetlerimiz ve ne kadar önemli kalkan ve silahlarımız var. Ama kullanmıyoruz. Kullanmıyoruz. So bunları kullanmak lazım ki korunmanız için. Kendinizi koruyun inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.